Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimizdeki e, laptopumuzun ekranı patlamış. H P model. Burada gördüğünüz gibi buradan darbe almış. Gördüğünüz gibi darbe almış. Şimdi bunu e, yenisini getirdik. Onunla değişeceğiz inşallah. Buranın çok dikkat ettiğiniz yer laptopun bu takılma şteker yerlerine dikkat edin. Şimdi ise arkadaşlar e, bunu çıkarırken hep buradan içten böyle çıkarın. Yukarıdan hiçbir şey kullanmayın. Çünkü e, kırma ihtimali çok. Bu laptopun bir şeyini sevdim ben. E, laptopda e, çok kolay çıkma özelliği var ekranın. Bir de arkadaşlar böyle siyah bantla e, onu oraya e, ekran bağladıktan sonra e, takabilirsiniz yani. Böyle ekranımız bu şekilde korunmalı. Korunmalı bir şekilde e, ekranımız gelmiş. Bunu biz e, eBay üzerinden aldık. eBay'de e, elli beş euro fiyatı. İnşallah önemlisi e, buradaki e, ekranlarımızın e, şteker yerleridir. Əsas önemlisi şteker yerlerine dikkat etmeniz lazım. Burada bir şteker var. Bunu buraya e, güzel şekilde takmak gerek. Bunu taktıktan sonra laptopumuz inşallah sahibine vermeli. Hazır olacak inşallah. Bunu taktık. Şimdi ise arkadaşlar e, takmadan önce e, çok kullanılmalı. İki tane bu penselerden istifade edin. Böyle doktorların şeyleri var. Biz e, internet üzerinden aldım ben. Bunu açıp yeniden e, buradan böyle güzelce e, açtıktan sonra e, bunu burada buraya taktıktan sonra kapatıp sonra bu siyah bantla bir tane daha üstünden geçireceğiz. Çünkü e, ekranımız yeniden e, açılma ihtimali var. Onun için dikkatli şekilde küçük e, böyle bu şekilde buraya yapıştırın. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar e, tornavidayla <clears throat> bizim tornavidamızla burada dört tane e, cıvatalarımız var. Bu cıvataları çıkarttıktan sonra ekranımızı yerine taktıktan sonra inşallah ekranımız Allah'ın izniyle hazır durumda olacak. Bu ekran bunların altında olması lazım arkadaşlar. Bu metallerin altında olacak, üstünde değil. Ben kendim bunu e, yaptım ki çok kolay olsun diye.
İki tane de burada aşağıda. Yani e, buralardakini açmaya ihtiyaç yoktur. İç tarafta dış, sadece dıştakilerini açacaksınız. Zaten aşağıdakilerinde iki tane plastik vardır. <clears throat> Açtıktan sonra arkadaşlar e, dikkatli şekilde Bismillah diyerek ekranınızın altına hep böyle bir şey koyunuz. Çünkü e, ekranınızı e, dikkatli şekilde bunu buraya taktıktan sonra inşallah buraya ince dokunmak lazım. İnce kullanmak lazım hepsini. Çünkü e, bir yanlışlıkla ekranı yeniden e, patlatabilirsiniz. Yani bu zaman garanti kabul etmiyor. Bunu buraya bağladık. Burada kabloları bağladık. Şimdi ekranımız e, yerine oturdu. Oturduk ekranımız yerine. Allah Allah. Bu şekilde iki tane sağ taraf, iki tane sol taraf. Hep ekranınızı değiştiğinizde e, unutmayın. Aküyü çıkartmayı unutmayın. Aküyü hep çıkarın. Akü, akü üzerinde olmasın. Çünkü e, ekranda kontak yaratıp ekranınızı her an bozabilirsiniz. Bu şekilde hiçbir çok sıkmayın ne de çok e, bastırmayın. Şimdi tornavidamda magnet olmadığı için e, tutma biraz zor olması oluyor. Şimdi bir tane de aşağıya, bir tane de yukarı.
Ya da böyle mıknatıslı tornavidadan kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi e, ekranımızı Allah'ın izniyle yerine yerleştirdik. Yerleştirdikten sonra arkadaşlar <clears throat> akümüzü takalım laptopumuza ve açalım bakalım görelim. E, laptopumuzun ekranı çalışıyor mu? Mesela internetten getirsen ne olsun? Yani internetten getirmekle farkı yok. İnternetten getirirsen bunu unutmayın üzerinden çıkarmayı arkadaşlar. Bu tarafı biraz kalın. Biz bunu biraz açmamız lazım. Böyle biraz açacağız. Şimdi e, bataryamızı takalım. Evet arkadaşlar, bataryamızı taktık. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Akümüz galiba yok. Akümüz bitmiş. Akümüzü takalım. Ve ekranımızı deneyelim. Bakalım görelim. Evet. İnşallah çalışacak mı yoksa çalışmayacak mı? Büyük ihtimalle yüzde seksen çalışır. Yani yüzde seksen diyelim. seksendeki.
Bismillah. Evet, laptopumuz açıldı ve <clears throat> gördüğünüz gibi ekranımız açıldı. Evet, işte gördüğünüz gibi ekranımız e, hazır Allah'ın izniyle. Evet, budur arkadaşlar. Laptopumuzun ekranı açıldı. Gördüğünüz gibi çok güzel ve çok e, kaliteli bir ekran geldi. Şimdi ise arkadaşlar e, bunun ekranı yan çerçevesini takalım yerine. Dediğim gibi şimdi bunu üzerinden e, çıkarmak olur yani. Bu şekilde çıkarıyoruz ve buraya koyuyoruz. Bunu takarken biraz geriye itin. Çok oynatmayın. Bunu geriye itin. Ve e, bu şekilde takın. Burada kablolarına falan dikkat edin. Önemlisi o. Sağ taraf gitti. İçe doğru girmesi lazım. Evet, solda gitti. Şimdi arkadaşlar burada e, sağ solları bastırarak takıyoruz yerine. Evet. Bu şekilde e, ekranımızı taktık. Şimdi aşağıları takmak zorundayız. Aşağıları da takalım. Evet. Evet arkadaşlar. E, laptopumuzun ekranını e, bu şekilde kolaycık, kolaylıkla e, değiştik. Arkadaşlar kamerayı öne alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, burada klikleri takmanız gerekiyor. Böyle bu şekilde böyle yaparak ekranınızı kendiniz değişin. Yani ustaya gerek değil. Çok kolay. Burada yapışkan ekranımızın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgisayarım, laptopumuzun e, ekranını bu şekilde değiştik. Allah'a şükürler olsun. Yani çok güzel, yani başarılı oldu videomuz. Sağ olun, salamat kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Laptopumuzun ekranında bir de değişti. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sağ olun, var olun. Ekranınızı kendiniz değişebilirsiniz. Yani gerek değil ustaya falan. Ekranımız da burada. Patlamış ekranımız. Buradan darbe yemiş. Darbe yediği için gördünüz mü arkadaşlar, bakın. Darbe yediği için ekranı e, patlamış. Ekranı kendim kestim ki çok kısa olsun diye. Şimdi ben size bir şey, bir şey göstereceğim. Ekranı değişirken tornavida yukarıdan tornavida kullanmayın.
Sadece elinizi buradan salın. Bakın buradan. Buradan dört par üç parmağı salın. Böyle sıktığınız zaman otomatik çık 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 açılacak. Yani hiç gerek yok. Yani çok bastırmayın. Çok nazik şekilde davranmanız gerekiyor. Çünkü dişlerini kırmayın. Dişler küçük küçük dişleri vardır. Bu da H P notebook'umuzdur arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Görüşene kadar kanalıma abone olmayı unutmayın.